Selamlar YouTube. Resident Evil Village. Aslında bu oyunu oynarken veya bu oyunu yayınlarken utanıyorum. Çünkü millet amına koyayım bir sene önce oynadı. Bir sene oldu. Bir sene bitirdi. Yani üstüne e, Resident Evil dört Remake çıktı. Onu bitirdi. Ben daha Village oynarım ama çok da umurumda, çok da tikimde değil. Yani aslında ben bu oyunu, bu oyunu keyif için oynuyorum. Tamamen, çünkü zombileri seviyorum. Zombileri öldürmeyi seviyorum. Belki gerçek hayatta zombi olsun ister misin dese yani yüzde elli beşe yüzde kırk beş mi yani olsun diyebilirim. Tabii istemem ama yani e, yalnız olsam, çocuklarım olmasa, karım olmasa, tanıdıklarım olmasa isterim amına koyayım. Pompalıyla hepsini öldüresim gelir. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum yavaş yavaş. Nerede kaldığımı da unutma, unuttum yani. Herhalde bir iki hafta oldu. Pek de zamanım yok yani. YouTube için çekiyorum. Ee, yayınlıyorum, çalışıyorum. Baya baya az zamanım kalıyor. Şimdi kaldığım yerden devam edeyim. Bakalım, herhalde oynadıkça hatırlarız. Şimdi ha şatoya geldik. Şatoya geldik. Ş- şatoyu keşfedecektik. Oyunu yani önceki bölümü izlemeyenler varsa izlemeyenler varsa bu oyunu e, yeni çıktı. Gold Edition diye mi artık ne diye e, pek anlamıyorum. Çok da tınımda değil. Yalnız tek sevdiğim taraf kurşun sınırsız. O yüzden rahat oynuyorum. Yoksa öteki türlü öteki türlü mümkün değil, oyunu bitirme ihtimalim yoktu. Ya siktir et bunları ya. Amına sikerim ya. Oo, keşke geçmeseydim lan. Asılmışım lan. Elimden goncalamışlar lan beni. Ne sandınız lan? İsa mı sandınız? Çarmıha geldiniz. Piç kurulara. Hayır, el de el değil abi. El nasıl el? Eli kesiyorlar, ısırıyorlar, bir şey sokuyorlar. Bir avuç psikopat cadı diyor ya. Bu su gerçekte varsa biz de açalım. Soda gibi bir şey şokta satılıyor. Buna benziyor. Eline döküyor. Elde hiçbir şey kalmıyor anasını satayım. Bak al. Eskisinden iyi oldu. Tamam. Bitti. Şimdi devam arkadaşlar. Şimdi devam. Ne, ne? Hafif topallıyoruz ama sanırım mokok olduk. Bunun bir anlamı var mıydı? Yoktu. Bu kırmızı bir şey anlamı yoktu. O nedir? Hasat bakireleri. Allah Allah. Diğer taraftan kilitlenmiş diyor. Tamam. Şöminenin içinden geçeceğiz. Karşı tarafa sürünerek farenin bokun püsürüğün içinde gidiyoruz. Aynen, fareleri de hatırlıyorum yani.
Ya ben, ya bunları almaya gerek yok, gerek yok. Kalk oğlum kalk. Kalk oğlum kalk kalk kalk. Kalk oğlum kalk. Heh. Ha bu bunun şeyi çıkıyordu, bir dakika dur. Çıt çıt çıt. İncele. Ve tamam. Yukarıdaki yukarı kattaki şeye takacağız. Karının gözü, bir gözü var bir gözü yok, onu takacaktık. Oradan kapıcı. Abi elimiz de çok iğrenç gözüküyor ya. Şimdi aslında bunları açmak istemiyorum. Burada bir şey var mı? Ha, burayı deminki çıktığım odayı açtım. Yavaş yavaş da kaleyi keşfediyoruz artık. Ya bu Ross'u ne yaptılar arkadaş ya? Ross'u ne yaptı? Hala aynı görev. Ha, bunu şey yapacağız. Buraya dört tane zımbırtı getirip buna takacağız. Şu kapı açılacak. Ölme şem ölme. Biterse iyi. Ama bitirmek istiyorum. Bu sefer oynamak istiyorum. Gerçekten merak ediyorum. Güzel oyun aslında. Bayağı güzel oyun da biz geç kaldık abi. Yaklaşık. Aslında zamanında da yani çok da hani millet oynadıktan yaklaşık on beş yirmi gün sonra ee, şeyi düşmüştü. Kreye düşmüştü ama ben oynama fırsatım olmadıydı. Şimdi oynamaya fırsatım yavaştan var. Az var ama. Kutsal sıvı çok lazım. Her yerimize sürmemiz lazım. Abi bu, bu, buraya şişe bulacağız. Şişe. Kırmızı kan şarabı boyayacağız. Orası açılacak. Oradan bir şeyler verecek. Öyle öyle bir akıyor. Hepsi birbirine bağlantılı. Ha, şu gözü oraya takalım. Açıl süsem açıl. Aç yavrum aç. Hı. Geldi bak. Orospu meleğin biri geldi. Melek değil. Cadının biri geldi. Ha, ölümüne girdin. Oha, ölüme girmiş.
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
Ben sana göstereceğim oğlum. Gel. Bak bak. Bak.
Let me string you up, slice your jugular, and just watch.
Ne oldu? Ne oldu? Tadına bakınca hoşuna gitti.
<laughs> My blood is pumping.
Oha, bir şey olmuyor. Oğlum karı ölmüyor. Sardı bana.
Hmm.
Ama bunlarla savaşacaktık galiba ya.
Şimdi ne yapmam gerekiyor hiç hatırlamıyorum. Bunlarla savaşmam lazımdı aslında. Neredesin kız? Şırfıntı. Adamlar kan içiyor. Kan kusun hemen. İndi. Ne yapacağız abi? Bu var ya, bu belirsizlik beni sinir ediyor ha. Şu çıktığım odada herhalde bir şeyler daha vardı. Ben gözden kaçırmış olabilirim.
Trying to work up my appetite, are you?
Ha, geldi yine geldi. Buraya bir şey sokacağız ama ne? Anahtarı olacak galiba.
That's perfect.
Aa, burada çıkış var lan. Kaç abi kaç. Geliyor. Böcekli karı. Abi aşağılara inmeyeydik iyiydi ya. Aşağılara inmeyeydik iyiydi ya. Aa, koca bicikli karı burada. İsminin var ya hiç bilmiyorum ama. Dur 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 ben, ben de al, ben de al. Beraber içelim. İki kadeh. Açın. Aa, ne oldu lan? Mermi var. Mermiye ihtiyacımız yok. Hiç toplamaya da gerek yok. Mahzenin derinliklerine doğru gidiyoruz. Şuraya. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Yok lan şuraya. Ayağım. Ay yapacağın iş ha. Yan ama. Şurada ne var? Bir bok yokmuş. Yolumuza devam edelim. Uy. Burada nalet pislik bir şeyler çıkabilir. Evet. Biri yavaştan kapıları açtıysa geliyor abicim. Geliyor. Yavaş. Yavaş oğlum yavaş. Ha, gel gel. Ağzınıza sokacağım mermileri, durun. Ha gel. Ölmedin mi? Aha. Er, şarjörü erken mi değiştiriyorum?
Oy, bunlar neydi lan? Arda arda geldi, tırstım. Bir yerde var yine, bir yerde var. Kılı-, kolunu koparır, kılıcını götüne sokarım. Nereye gidiyorum ama hiçbir bilmiyorum var ya. Tamamen buraya bir enahtar lazımmış.
I can't believe Cassandra caused all this mess.
Bu orospu karı buraya da mı geldi? Ben kaçar abi.
I need blood. Warm, wet, bright red blood.
Onu alayım.
Where are you going, little one? <sighs> Ugh.
Yani aslında vampir olmasam bir giderim var böyle sarışın marışın bayağı da gözler mözler şekilmiş ama bana zarar veremezsin diye.
Bullets cannot harm.
Aha. Sen güneşi görünce yarra yiyorsun demek.
You stupid man thing! Ugh.
Gel gel baba. Bak sürpriz. Vallahi normalde oynasam herhalde bir saatte geçemezdim. Bir dakika. Hadi okuma. Bir tane ağzına sokaydım. Hiçbir şey yok değil mi burada? Geçtim. Ha, kan şarabı işte. Şimdi bunu alıp yukarıya götüreceğim. Fişne suyu, fişne suyu. Sanguis bilmem ne. Bu nedir? Bunlar boş ver. Bunlara ihtiyacım yok benim. Bana bir tane silah yeterli. Maymuncuğa da gerek yok. Nereye geldim lan? Aha. Şimdi bir dakika, orada bir kapı vardı. Unutmuyorum o kapıyı. Şuraya bir kayıt yapayım kendime. Ondan sonra
Oh, we meet again.
ya sen de çok konuşuyorsun. Dombili. Garanti olsun. Tekrar gidiyorum oraya.
Şuradan mı çıktım ben? Yok, burada değilmiş. Bura. Şurada bir kapı vardı şimdi. Dimitrescu'nun odası, odaları bul diyor. O kim amına? Burada bir tane anahtar bulacağız. O zaman şu şeyi kullanacağız abi. Şeyi vereceğiz şeye. Takacağız oraya. Oradan bize bir şeyler verecek veya bir yer açılacak. Bir yerle bir yere gideceğiz ama bilemedim ki. Bura mıydı şarap odası? Aynen. Al. Sok götüne. Ha, o da açıldı. Aa, aşağıdaki avlunun anahtarı diyor ama aşağıdaki o kapı da sanki oranın amblemine benziyordu. Ben şunu alayım abi. Bu iki saat adam öldürmez şimdi, ben uğraşamam onunla. Zaten telaşı yapıyorum. Şuradan da.
Shall I give you the tour?
Git be. Seninle uğraşamayacağım şimdi. Geliyor. Evet, dışarı çıktım. Rose'u da bulaydım, kaçaydım, gideydim. İyiydi de. Rose da kim bilir nerede anasını satayım. Burada kapı yok. Şurada bir kapı var. Oranda anahtarı yok. Yok, anahtar yok. <clears throat> Şurada bir kapı var mı? Orada bir yanan kapı var. Büyük ihtimal oraya gideceğiz. Anna, sen burada mıydın lan? Bak ben buradayım. Bak bak, korkmuyor musun? Gel lan. Nasıl korkuyor arkadaşlar benden? Kral gibiyim ya. Çok iyiyim ya. Al bir vazon daha kırayım da sana girsin.
What have you done to my daughter?
Kızıma ne yaptım? Kızın anasını avradını mermi manyağı yaptım. Kurudu kaldı. Olmaz, o değil. Nedir? Tamam, ben biliyorum, ben biliyorum zaten. Sen hiç merak etme, ben biliyorum. Nereye gidiyor? Burası ne? Burada bir bok yok.
Bu nedir? Aa, ayaklarım kan oldu lan. Kadınlar erkekleri görmezden geldiğinde zavallı şarapların akabilmesi için efendilerine sıkı çalışmalarının meyvelerini verir. Ben biliyorum bu puzzle. Şimdi kadınlar erkekleri görmezden geldiğinde diyor. Bırak. Şarapların akabilmesi diyor. Bunu şarabı akıtacağız. Efendilerine bir şeyler verir diyor. Bu da efendisine bir şey veriyor herhalde. Heh. Efendiye de bir şey yapacak mıydım bilmiyorum. Aç bakayım yavrum. Hayır, bu kadar insan uğraşır mı ya? Bu kadar insan aç abi kapıyı. Evde sanki başka biri, yani başka biri gelip de burayı karıştırır mı? Sizin aranıza girer mi? Uy. Demire ihtiyacım yok. Nereye gitti şimdi o? Allah belanı versin ya. Bir su damlıyor sandım da. Yani suya dikkatli bakmak lazım. Ha, neredesin? Neredesin bebeğim? Onu ağzımda bitmiş şerefsiz piç. Buradan bir yerden çat diye çıkabilir. Baba burada burada. Gördüm seni. Fark etmeyeceğini sandım ama fark ettim seni de. Bunlar iyi çabuk ölüyor. Sen nereye geliyorsun? Şunları alayım. Var mı bir şey? Yok. Çeksen abi hadi.
Ha, bu karının evine doğru şey odası odası odalarını bul diyor. Odasına doğru gidiyoruz herhalde. Şuraya bir daha kaydedelim abi. Her yere kaydettim işte. Devam ediyoruz. Devam edin hadi. Abi şunları geçelim be. Abi koca bir çıktı karı geldi yine ya. Falan filan. Ama korktum lan bir an o sandım. Nedir? Anahtar buldum. Buranın anahtarı. Dimitrescu'nun anahtarıymış. Burada aa, aşağıda avluda da bir yer açılıyordu.
There you
Bu karı geldi ya.
All this for a child who isn't even here. You ungrateful, selfish wretch! You come into my house! You lay your filthy man hands on my daughter!
Oğlum kızını var ya değiştim değiştim ne? Ne oldu ya? Nereye geldim lan ben? Bu karı beni nereye getirmiş lan? Kalk kalk. Buradan mı zombiler çıkacak? Ananı sikim. Elimi kesti lan piç.
Like I'd let you get away.
O karı.
You'll be sliced to ribbons before you ever see the child.
Orospu. Seni deşeceğim oğlum. Seni var ya mahvedeceğim seni karı.
You will learn what it means to insult House Dimitrescu.
Neredesin? O arkamda mı lan? Elimi ver bana. Aç aç. Nerede? Nerede? Anam geldi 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 geldi. Yapamayacağım.
Where do you think you're going?
Hiç canım gider miyim ya? Seni bırakır gider miyim? Nalet pislik karı. Kaç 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 kaç. Aa siktir buradan çıktı.
Abo, bu karı her yerden çıkıyor. Nereden geçti lan bu? Aa, ben geçerim buradan. Kaç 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 kaç. Aa, o şeyi buldum. O giriş yerinde artık lobi mi diyorlar ne diyorlar? Oradaki heykellerden birini buldum.
Running will get you nowhere!
Yok. İyileşir iyileşir. Yo ebesin gari iyi. O kadar da değil. Çalışıyor mu lan? Hakikaten hareket de ediyor ha. Kesilse kopsa önemli değil abi. Bak her türlü iyileşiyoruz. Onu diğer taraftan kilitlenmiş. Yeni bir yer buldum. Görev ne? Şatodan kaç. Baktı tıpası yemiyor. Rosumos'u bıraktı. Şatodan kaçıyoruz. Oradan geçemiyoruz. Buradan buradan geçiyoruz. İnceleme işleri bana göre değil abicim. Şuraya gidelim. Aha. Hemen indirdim. Burada başka bir şey yok. Diğer tarafa gidiyoruz. Ya bunun derdi ne ya? Wow, ne ya? Buradan geldim. Burası ikisi aynıymış. Oğlum. Abi ben nereden geldim ya? Aa, buraya gelmedim. Piyano. Böcük möcük. Orada burada. Aha. Aha dur.
Resital yapıyorum ama beleşe izliyorsunuz lan. Bir like mike atın bari. O ne lan? Bu nerenin anasını satayım ya. Ben abi kaydediyorum. Bugünlük burada yeter. Saat geç oldu. Yarın devam ederiz inşallah. Zamanımız olursa. Şunu da sokalım da şuraya. Hangisinde o ya? Ha, bu muymuş bu? Üç tane daha şey bulacağız. Ya bu at siki de çok konuşuyor ya.
It's a pleasure. I've expanded my services. Please,
Doğrusu var ya.
come take a look.
Şş, şunları satsam on.
You wish to make a purchase?
Malzeme al.
I'm skilled at all sorts of weapons modifications and will do them for a small fee.
Sat. Al abim, hepsini al. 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 Aa, bunu alma lan. Bu lazım. Bunu da sat. Ha, bunu satmıyorum lan. Ya ama kim kullanacak bunu ya?
Do take care selecting your weapons.
Pompalıyı da satamam. Pompalı çok yavaş.
Good day, then.
İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Bay bay.